Merhabalar arkadaşlar. Bilgisayar mimarisi ve organizasyonunda RISC-V komutlarını göreceğiz bugün. Gelelim akış kontrol ifadelerini arkadaşlar. Normal akışımız ilerlerken burada seksek oyununda olduğu gibi şurada switch case yapıyoruz. 4 mü 5 mi? Bir tanesini seçiyoruz. Burada bahsedeceklerimiz koşulsuz sıçramalar. Mesela 1'den 6'ya geçebiliriz mesela. If else'ler yapabiliriz. Switch case yapabiliriz. Hemen bakalım üst seviye dillerdeki akışla bizim RISC işlemlerindeki akışı bir karşılaştıralım. Bir programdaki komutlar genellikle birbirine ardı sıra işletiliyor. Ama sık sık da normal akışın dışına çıkarılabilen kontroller konuluyor. Biz bunlara koşullu kod satırları, conditional statements diyoruz. Bazı test ifadeleriyle bunlar gerçekleştiriliyor. Mesela A0'ın mutlak değerini bulunuz. Sonra bunu döndürünüz diye bir fonksiyon yazacağımızı düşünelim. A0 pointer'dan bir tane value çektik. Bu sıfırdan küçükse value eşittir eksi value deyip pozitif hale çevirdik. Ama bu zaten pozitifse if koşulu sağlanmayacağı için direkt return value deyip pozitifi bize döndürecekti. Bu basit bir if yapısı. Döngü olsa ne olurdu? Bir while döngüsü kuralım. Döngüler, İngilizce loop'lar bazı kod satırlarını defalarca çalıştırmaya yarıyorlar. Mesela şuradaki iki kod satırı 5 kez çalışacak. Dizinin 5 elemanın toplamını bulmaya çalışıyoruz. Sum eşittir 0 yapıldı. Dizinin her bir elemanı okundu. Sum değişkenini arttırıldı. Index birer birer arttırıldı. Bu while yapısı. Bu nasıl çalışır? Şöyle bakalım. İlk if'te koşulun sorulduğu kısım A diye isimlendirilmiş. Bir tane değer çekilmiş. Bu sıfırdan küçük mü diye kontrol edilmiş. Şu B kısmı her zaman çalışmıyor. Eğer negatifse bunu pozitife çeviriyor B kısmı. Dolayısıyla burada bir dallanma, yön değiştirme söz konusu. Her durumda C'ye düşüyoruz. Negatifse pozitife çeviriyoruz. Pozitifse direkt buraya geliyoruz. Ve fonksiyondan çıkıyoruz. Döngülerde ise şu yapı görülüyor. A kısmı değişkenin sıfırlanma kısmı en başta. Şu B ile C arasında defalarca dönüyoruz. B'de işimiz bittiğinde, bu blokla işimiz bittiğinde D'ye geçiyoruz.
Bu şekilde. RISC'in kontrol komutları akışı nasıl değiştirir? Bakalım. Bu kısımda bazı RISC akış kontrol komutlarını tanımlayacağız. S tipi komutlarla benzer alanlar söz konusu. Dolayısıyla bunlara dikkat edin. Mesela kaynak 1, kaynak 2, Operation Code ve Function 3 buralarda ortak. Anlık değerler alanları da ortak. Fakat şöyle olmuş. Bu sıfırdan başlarken burası birden başlıyor. Bit dizilimi biraz karışık görünebilir. Ve sıfırdan değil de birden başlaması ilginç. Bunun sebebi şu. Adresler genelde 2'nin katları şeklinde olacağı için 2'nin katı olan bir sayının en sağdaki biti hep sıfır oluyor. O zaman niye onu tutalım? Biraz daha uzaklara gitmek için bu son sıfırı tutmayız. Gerek de yok zaten. Hep sıfır olacak sonu. Böylelikle 12 bitlik offsetlerle anlık değeri 2048'den şuna çıkartmış oluruz. Eksi 4096 ile artı 4097 aralığına sıçrama şansı oluşuyor. Bunu bir koşul komutunda görelim. Şimdi eğer çekilen değer negatifse pozitife dönüştür diye bir sorumuz vardı. Bunu RISC assembly koduna çevirdiğimizde koşulu şu şekilde değerlendireceğiz. Pointer'dan veriyi çekme işlemi şurada. Bir değeri pointer'dan çek demişiz. Ve sormuşuz çektiğimiz A1 değeri sıfırdan küçük mü diye. Ama tersinden sormuşuz. Niye tersinden soruyoruz? Küçük mü yerine büyük eşit mi diye sorduğumuzda BGEZ büyük eşit mi demek. Tersi bir durum söz konusuysa skip kısmına git. Şuraya atla. Eğer olumlu ise soru şu çıkartma işlemini gerçekleştir. Yani negatif sayıyı pozitife çevir kısmı if'in gövdesi burada. If'in gövdesini atlatmak için biz ters soruyoruz. Bu durum sadece son assembly kodda elde edilen son assembly kodda birkaç satır kar elde etmek içindir arkadaşlar. Bu genelde tersten yapılır. Eğer if then else yapısı kuracaksak gerek yok ama normal if'lerde tersten yapılıyor. While döngülerinde de tersten yapılır genelde. Bu kısma İngilizce branching deniliyor. İngilizce'de branching, Türkçe'de buna dallanma demişler. Ben bu kelimeyi pek sevmiyorum. Sıçrama diyorum. Yani şuradan şuraya sıçramış oluyoruz. Koşul sağlanmıyorsa. If then else de gerekmiyor demiştik. Ortamda bir else kısmı söz konusu olacaksa o zaman şöyle yapacağız. Mesela negatifse 1 eksilt, pozitifse 1 arttır diye if then else'imizi yazıyoruz. Tersten başlayalım.
Pozitifse, sıfırdan büyük eşitse else git diye buraya yazdık. Tersten yazma özelliğimiz var ya. Eğer negatifse buraya düşecek. Negatifse 1 çıkartıyoruz, 1 eksiltiyoruz. Pozitifse 1 arttırıyoruz bakın else kısmında. Ama şurada da koşulsuz bir sıçrama yapmamız lazım. Bütün if bloğundan kaçmamız gerekiyor. Break gibi düşünün bunu. Çıkartmayı yaptık. Jump L deyip dışarıdaki bir satıra bunu atlatmamız lazım. Else'de buna gerek var mı? Hayır. Else'de zaten kendiliğinden buraya düşüyor. Böyle if then else, hatta alt alta olursa biraz daha uğraşma gerekiyor sizi. Akışı çizmek şöyle grafik şeklinde kalemle biraz uğraşmak biraz daha faydalı olacaktır. Biraz daha ileri gidersek bunun switch case hali var. İç içe if'ler var. Çok fazla switch case ve iç içe if bloğu yazarsanız kafanız karışıyor açıkçası. Şurayı bir okuyun. Alternatif olarak switch case'de yapılabilecek işlemlerden birisi sıçranacak tüm adreslerin tutulduğu bir dizi yaratılabilir denmiş. 2 bits değişkeni bu dizinin indeksi olarak kullanılır. O adrese sıçramak için JR komutu kullanılabilir. Burada söylenişi karmaşık ama gerçekleştirmesi çok basittir, merak etmeyin. Biz bu komutları B tipi kodlamayla içeriye alıyoruz dedik. Anlık değer immediate tam bir adres değil, o noktaya göre bir offset. Program counter artı değer bize bir hedef adresi verecek. Bakın şuradaki kısımda BEQZ A0 dediğimizde az önceki gibi eğer koşul sağlanıyorsa L'ye git. Sağlanmıyorsa kırmızı bloğu işletebilirsin. Buradaki hedef L BEQZ koşulu sağlandığında 3 komutun pas geçilmesi anlamına geliyor. A0 0 koşulu sağlanırsa ne olur demek ki? Koşul komutu çalışmadan önce program sayacı program counter 4 ilerletilmiştir. Yani şu MV'yi tutar aslında program counter. Program buradan devam edecek diye biliyor. Ama koşul sağlanırsa 3 komut daha ileriye sıçraması istenecek. Dolayısıyla 4 çarpı 3 olarak yenilenir bu. 12 byte daha program counter'a eklenir. Böylelikle yeni program counter değeri L adresinin gösterdiği yeri işaret eder. Peki daha uzağa sıçramamız gerekirse ne olacak? Aslında deneysel çalışmalar göstermiştir ki gerçek hayatta programlarda gidilen uzaklıklar ortalama olarak 16 komut öncesine veya sonrasına gidebilir veya daha yakına gidecektir. Sıçramalar çoğunlukla döngü içerisinde ve if then yapısındadır. Programcılar kendi kod satırlarını kısa tutmayı severler.
Eğer yine de sizin çok çok uzaklara sıçramanız gerekiyorsa koşullu sıçramayı, İngilizce branch dediğimiz, kullanabilirsiniz. Mesela far diye çok uzak bir noktaya gitmek istiyorsanız şöyle yapmak yerine şu 3 satırlık yöntemle sorunu çözebilirsiniz. Tersi durumu test edersiniz. Burada eşit mi diye sorulmuş ya. S0 S1 eşitse uzağa git. Eşit değilse next'e git dersiniz. Şurada J boşluk far yazarsınız. Yani burada J diye bir komut geldi. Son komut tipimiz. Bir sonraki slaytta geliyor. Burada ne yapılmış oldu? RISC tasarımcılar gene sıklıkla kullanılanı öne alma işlemi yapmış oldular. Buna da common case first diyorlar. J tipi formata da bakalım son olarak. Sıçrama jump komutu bu formatı kullanılır. U tipi komutlarla alanların benzer olduğuna dikkat ediyoruz. Sıçrama komutları bulunduğumuz noktaya göre uzaklık vererek yapılır. Hatırlarsanız RISC 5 komutları bir kelime uzunluğunda oluyor genelde. 32 bit uzunluğunda oluyor demiştik. Bu kelime adresleri sıkıştırılmış komutlar da düşünülerek 4 değil de 2'nin katları şeklinde adreslerde saklanmışlar. O zaman biz şöyle diyeceğiz. Yani buradan itibaren 4000 byte ileriye sıçra demek için binary halinde artı 2000 saklayacağız. Elimizde de burada 20 bit adreslik alan tuttuğumuz için yaklaşık olarak eksi 2 üzeri 20 ile artı 2 üzeri 20 sıçramamız lazım. 2 üzeri 20 neydi? Megabayttı. Siz 2 üzeri 20 yani 1 megabayttan daha az sıçrayan kodları yazarsanız sorun kalmaz arkadaşlar. Yok illa ben çok çok uzun sıçramaları istiyorum diyorsanız o zaman jr boşluk register diye bir komutumuz var. Bunun için eğer S6'ya örneğin bir 64 bitlik adresi yerleştirirseniz hafızadaki herhangi bir yere 64 bitlik bile olsa 2 üzeri 64'lük bir alana sıçrama imkanı bulunmakta. Bellekten bir komutu alıp nasıl okuruz? Şunu söyleyip bitireceğim. Şimdi ilk 7 biti çektik. R tipi komutlarda son 7 biti de çektik. Bir de şurada function 3 komutu çoğu komutta kullanılıyor. AND OR kapılarıyla biz bunlardan bir şey türetiriz. Komutu anlamaya çalışırız. Direkt kablolar bu şekilde çekilip AND OR'lar ile yorumlanabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistem oldukça basit hale getirilmiş. Karmaşa yok. Her şey 32 bit genişlikte olduğu için sorunsuz şekilde neyin nerede olduğu da belli.
Bu AND/OR kapılarıyla ne yapmak istediğini komutun çözümleyebiliyorsunuz. Burada 7 tane hat soldan ve sağdan birleştirilip sanki tek hatta indirilmiş gibi görünmüş ama bir çizgi çekip üzerine de slash 7 yazıyorsanız orada 7 tane kablo var demek. Bunlar birleştirilip de sanki böyle kısa devreymiş gibi tek bir hatta bağlanmıyorlar. Ona dikkat edin. Üzerinde slash 7 yazıyorsa orada 7 tane kablo çekilmiş anlamına geliyor. Şu function 3 belli bir grubun içerisinde 8 farklı komut çeşidini bize ifade edebiliyor. Ona da dikkat edin. Bir de RS1, RS2 ve RD adres hatları da böyle kablolarla çekilip register file dediğimiz çipe yönlendirilecekler. Pipeline'ın içerisinde onu da göreceğiz. Anlık offset bitleri çok değişik yerlerde tutulmuş ama bunlar da gene kabloyla çekilip komutun tipine göre nerelerden çekileceği belli. 32 bitlik sistemde 32 bite çıkartılıp 64 bitlik sistemlerde 64 bite çıkartılıp ALU'ya verilir. Al bunu ne yapıyorsan yap diye hangisinin işleme gireceği ya da girmeyeceği orada değerlendiriliyor. Evet, özetlersek makine dili komutların binary gösterimini gördük bugün. Bu format makinenin onları kolayca işleyebileceği bir yapı. RISC-V makine dili işlemci dizaynını basitleştirmek için tasarlanmış bir yapıda. Sabit komut uzunlukları var. Çok rahat çözümleniyor. 6 tip komut bulunmakta. Bunların hangi alanları nerededir belli. R tipi, I tipi, S tipi, U tipi, B tipi ve J tipi diye 6 tip gördük. Temel komutlar bir komut çalıştırmasıyla halloluyor demiştik. Bazı temel olmayan uzun sabit sayı kullanan vesaire birden fazla komutla çalıştırılırsa da bunların çok da bizi yormadığını, bizi yavaşlatmadığını ispatladık. Pointerlar sadece adres olarak sistemde tutuluyor. Bellekte bir konuma işaret ediyorlar. Ve biz pointer aritmetiği ile bellek işlemlerini rahatlıkla yapabiliyoruz. Bir pointer'ın string artı artı şeklinde ilerletilmesi de bir sonraki karaktere geçme gibi anlaşılabilir burada. C'de biz bunu size of pointer tip diye biliyoruz. Bu kadar artıyor kendiliğinden ama biz bunu elle yapmamız gerekiyor sadece burada. Evet, bugünkü konumuz böyleydi. Komut tipleri, bunların binary yerleşimleri vesaireler hepsini gördük. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.